Hocam bayanlara, erkeklere kısırlık ne önerirsin? Erkek ve bayanlar için ne önerirsiniz demiş Selma Hanım. Erkekler ve bayanlar için çoban çökerten dünyada en etkili bitki kısırlığa karşı. Birleşiminde çentisin denen etken bir madde var. Yani birçok madde var da. Bu beyinde hipofiz bezesinin salgılamış olduğu luteinizan hormonunun salgılamasını artırıyor. Birçok bayan da prolaktin hormonu yüksek olursa prolaktin östrojen ve gestrojen hormonlarını baskılıyor. Hamile kalmasını önlüyor. Hamile kalsa bile düşük yapıyor. O nedenle bu çoban çökerten bayanlarda %60, erkeklerde %80 başarı sağlıyor. Sadece çoban çökerten. Biz ne tavsiye ediyoruz? Erkekler için çoban çökerten seti B, 10 çeşit ürün var. Kadınlar için hayıt seti B. Artı sperm kalitesini artırmak, bayanların da yumurta kalitesini artırmak için incir KSK nedir? Özel bir zeytinyağı içerisinde bekletilmiş incir. Bu da farklı bir formül. Azerbaycanlı Şamil Bey'in formülü bu da. Ondan nasiplendik.